Hadi arkadaşlar, müşteri bekliyor ya. Niye çıkmıyorsunuz? Ne oluyor ya?
Lan bir dur acelenle soğan cücüğü, patlama. Patlama. Patron bizim haftalıkları verecekti. Vermedi, versin çıkacağız.
Hı.
Kök mü salacağım buraya?
Arkadaşlar, maalesef haftalıklarınızı veremiyorum bugün.
Pardon canım. Ben yanlış mı duydum? Yoksa bu meyhanenin şişmanı az önce haftalıklarınızı veremeyeceğim mi dediydi?
Aynen öyle dedi Pembe abla.
Ya niye ödemesin paramızı ha?
Bizim alnımızın teridir o paralar be patron.
Yok öyle ya ama patron. Biz paramızı isteriz.
Vermezsen vallahi çıkıp oynamayız ha.
O kadar.
O kadar.
Yanlış anlamayın. Mafyaya haraç vermem lazım bugün. Sizin haftalıklarınızı da ödeyeceğim.
Ne? Mafya mı? Araç mı?
Bir dakika, bir dakika ya. Ne mafyası bu ya?
Sormayın. Mahvoldum ben.
Tamam. Sormayalım ama sen gene de anlat.
İki tane mafya elemanı geldi bugün. Akşama haracı hazır etmezsen kefenini hazırla dediler.
Niye? Kefe bile hazırmış onlara.
Ne alakası var ya? Bit beyinli, anlamadın mı? Kefeni kendin hazırla diyorlar.
He, anladım.
Bu mafyaları tanıyor musun sen patron?
Yo, ilk defa görüyorum. Belli ki yeni girmişler aleme.
Ya herkesler mafya oldu be. Maşallah memleketin en hızlı gelişen sektörü mafya sektörü oluyor.
Doğru, çok doğru vallahi.
Madem alemde yeniler, onları öyle bir oyun oynayacağız ki bir daha değil haraç almak, adres sormak için bile buraya gelemeyecekler.
Nasıl bir oyun o?
Dinleyin şimdi.
Bu aralar sanki sana bir haller oldu. Tavırların çok değişti.
Aha. Hı, mafya çakalları da geldi.
Efendim hoş geldiniz. Buyurunuz mekanımıza şeref verdiniz.
Şu tiplere bak be. Böylelerinin hayvanat bahçesinden dışarı çıkmalarını yasaklamak lazım.
Onur verdiniz. Daha
Kes lagalugayı koçum. Söyle o patronun olacak Cicoza bizim avantayı getirsin.
Hemen abi. Ne bağırıyorsun ya?
Destur ulan!
Ne oluyor be?
Baba hoş geldin.
Ben size müziği kesin dedim mi lan? Cacık salataları! Çalın eğleneceğiz bu akşam. Zevkü sefa, keyfi keki hesabında bu akşam.
Baş üstüne baba.
Babayı duydunuz. Çalın hemen.
Hadi hadi, hadi çalın.
Tabii tabii abicim.
Hadi.
1, 2, 3, 4 başla.
Kim oğlum bu?
Bilmiyorum abi. Ama belli ki belalı bir tip.
Garson! Garson! Bak duyuyor musun hiç? Garson!
Allah!
Eyvah!
Ha nihayet baktım be oğlum. Gel şuraya gel. Bize rakı getir. Donat şu masayı. Hadi bakayım.
Derhal baba. Pansumanımı yaptırayım.
Hadi.
Hemen geliyorum. Ambulans yok mu?
Ne abi bu? Garsonu nasıl çağırıyor gördün mü?
Oynayın oynayın hadi. Helal be, harika çalıyorlar ha. Hele şu süper değil mi Testere Necati?
Hangisi baba ya?
Şu yok mu oğlum? Bak şu şu.
Hangisi baba ya? Şu köşedeki mi?
Ha, kısa boylu olanı.
Kısa boylu olanı.
Kısa boylu olanı.
Yandım anam.
Baba baba. Gitti anam, civan gitti.
Doğru vallahi. Çok güzel çalıyordu, yazık oldu. Ben de şunu diyorsun.
Ay anam bu da gitti baba.
Deli bunlar ya. Sinek öldürür gibi adam öldürüyor.
Evet abi.
Baba, baba. Kurban olayım anam. Burada başka kimseyi öldürmeyin. Yoksa burada müzik icra edecek kimse kalmayacak ortada.
Bu çöplüğün patronu nerede lan?
Ay, patron! Patron! Baba çağırıyor patron! Çabuk!
Dur, dur, dur. Allah! Koş, koş, koş. Buyur baba.
Kulağıma bir şeyler geldi Halil. Diyorlar ki birkaç çakal benim haraca göz dikmiş, doğru mu ha?
Hele bir doğru de. Önce seni, sonra o süzgece çevirip işinizde makarna süzmez miyim lan?
Eyvah, bittik biz.
Biz değiliz, değiliz.
Yok öyle bir şey baba. Senin araç aldığın yerden kim araç almaya cesaret edebilir ki?
Palavra mı atıyorsun Halil? Burada mı yoksa o çakallar ha?
Yok.
Yok, yok, yoklar burada baba, yoklar.
Kim benim haraca göz diken mafyalar ha?
Hı?
Söyle!
Yok baba, ne mafyası?
Müşteriyiz biz baba. Ayağının altını öpeyim, dokunma bize.
Tabii tabii, müşteri onlar.
Müşteri ise vurmayalım o zaman.
Biz kalkalım, size iyi geceler.
Hesabı ödemeden mi gidiyorsunuz?
Olur mu hiç baba? Fazla fazla ödeyeceğiz. Hatta bahşiş bırakacağız.
Bir daha buraya mafya gelirse hem seni hem de onları atış talimi için hedef gösteririm Halil. Haberin olsun.
Aslanım benim, kalk. Helal sana be.
Büyüksün abi. Baba baba.
Cin gibi heriftir ha. Tek kusuru acık çulsuz olması.
Kurtardın beni.
Acık para olaydı anam, ben bunu kimseye kaptırmazdım. Mucuk canım benim.
Vermem teyzemi.
O da olacak pembeciğim, o da olacak.